Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fotoğrafçı Oğuz Eroğuz'un aktardığı bilgilere göre 28 Nisan 2022 akşamı Körfez üzerinde Türk Kara Kuvvetleri'nden, Türk Deniz Kuvvetleri'ne transfer edilen AH-1W Super Cobra taarruz helikopterleri eğitim uçuşu gerçekleştirdi. Amfibi hücum gemisi Anadolu'nun taarruz helikopteri gücünü oluşturacak olan AH-1W Super Cobra'lar Kara Kuvvetleri'nden transfer edilerek Türk Deniz Kuvvetleri'ne transfer edilmişti. Geçtiğimiz günlerde icra edilen Mavi Vatan 2022 tatbikatına AH-1W Super Cobra'lar da katılım göstermişti. 10. Deniz Sistemleri Semineri kapsamında düzenlenen Deniz Hava Projeleri oturumunda konuşma yapan Tuğamiral Alper Yeniel devam eden projelere ilişkin bilgiler vermişti. Türk Deniz Kuvvetleri'nin Taarruz Helikopteri Projesi kapsamında ilk defa bu tipteki platformlarla tanıştırılması hedefleniyor. Gerçekleştirilen sunumda 2022 yılı Mart ayı içerisinde Kara Kuvvetleri ile yapılan protokol kapsamında 10 adet taarruz helikopterinin teslim alınması planlanmıştı. Sunumda taarruz helikopteri tedarikine ilişkin görselde hafif sınıf taarruz helikopteri T-129 Atak ve ağır sınıf taarruz helikopteri T-929'un görsellerine de yer verilmişti. İmzalanan protokol kapsamında Kara Havacılık Komutanlığı envanterinde bulunan ve deniz tabanlı inşa edilen AH-1W Super Cobra taarruz helikopterlerinin Deniz Hava Komutanlığı'na teslim edileceği değerlendiriliyordu. Kuvvetin uzun vadede Atak 2 gibi ağır sınıf bir çözüm istediği bilinmektedir. Tedarik edilmesi durumunda AH-1W Super Cobra helikopterleri geçiş döneminde ara çözüm olarak ağır sınıflara altyapı hazırlığı olacaktır. Mevcutta Anadolu ve benzer platformlarda ağır sınıf taarruz helikopterleri konuşlandırılmasına yönelik bir yaklaşım söz konusudur. Ağır sınıf daha yüksek mühimmat kapasitesinin yanında deniz duruşu yüksek platformlar olarak daha zor deniz koşullarında görev icra edebilmektedir.